Oh, sabah mı oldu? Saat kaç? Ne? Ne? Olamaz şu anda bu. Saat 10 olmuş. Oo, bizim bugün çok işimiz vardı. Kim var ya? Ne yapacağım ki şimdi? Liba, Liba uyan. Uyanmıyor bu da ya. Neyse, sakin olmam lazım. Telefonumu kapatayım hemen. Elimi yüzümü yıkamam lazım ya. Koş koş koş. Evet, şimdi geldim. Hemen elimi yüzümü yıkayayım. Tamam. Evet hadi arkadaşlar, gelin beraber bugünkü işimizi söylüyorum sizlere. Bodrum katını yenileyecektik ve oraya bir şeyler alacaktık. O yüzden şimdi hazırlanayım ben hemen. Atlas uyan, Atlas. Uyansana. Ne oldu ya? Hani bugün bodrum katını düzenleyeceğiz ya. Tamam. Hallederim ben onu ya. Biraz daha uyuyayım, saat kaç ki? 10. Giyin giyin hemen hazırlan. Görüyorsunuz. Hemen ne giyeceğime de karar veremiyorum. Neyse, hava sıcak ya, bunu giyeyim ben. Giyip geliyorum. Arkadaşlar şu anda giyindim. Hemen bir de bakım yapmayı düşünüyorum. Makyaj da olabilir. Hemen size makyajımı neyle yapacağımı da göstereyim. İlk olarak arkadaşlar ben kremimi sürüyorum. Yüzümü de yıkamıştım zaten. Evet, ondan sonra arkadaşlar nerede? Bekleyin. Kremimi sürdüm. Onun üstüne pudra dökeceğim birazcık. Evet. Şöyle koyayım. Sonra birazcık allık geçeceğim. Nerede ya? Evet. Hemen sürelim. Pup pup pup. Puf. Evet. Şimdi hemen bir şeyimi süreyim. Evet. Hangi renk sürsem? Turuncu tonlarını da yapacağım. Aa, evet, turuncu. Turuncu tonları bayağı bir güzel gitti bence. Makyaj sabitleme şeyimi de sıkayım yüzüme o. <coughs> Evet. Yüzümü taksam mı takmayayım mı?
Parfümümü de sıkayım. Oo, çok güzel oldu. Biraz sonra kamerayı da açarım. Siz hazır mısın? Daha yeni hazırlanacağım ya. Sen ne zaman hazırlan? Ben hazırlanıyorum. Arkadaşlar kamera beni çekiyormuş. Benim kameram yatağımın altında bir yer var arkadaşlar. Orada kalmıştı bu gece. O da beni çekiyormuş. Yanlışlıkla açmışım. Bayağı da iyi oldu zaten. Kombinim falan ben videoyu açtım sanıyorum zaten. Tanıttım. Bayağı iyi oldu işte. Evet, kamerayı bana ver. Evet arkadaşlar, şimdi elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum. Mia uyanmış ve beni uyandırmamış. Uyandırdıysa da geç uyandırdı. Bana mı suç buluyorsun şimdi? Bir sus. Çıkart. Evet arkadaşlar, bugün ne giysem? Hava biraz sıcak, o yüzden şunu giyeceğim. Bana bir de yazlık kıyafet alalım bugün yani. Neyse ben bunu giyip geliyorum. Hazırım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda çok güzel bir şey var. İzleyin. Ne ya, ben de bilmiyorum. Sürpriz. Ya neyse arkadaşlar. Ben parfümümü de sıkayım. Aa, ben parfümümü sıkmadım. Şöyle ver bana. Ha, ben sıktım. Neyse. Çok sıkmış oldum. Neyse ben sıkayım bari parfümümü. Evet, şimdi hazırız. Ben güneş kremi süreceğim. Ya sürmeyeceğim. Sürmeyeceğim ya. Gel gel sür. Bu arada benim bu krem dediğim arkadaşlar güneş kremiydi. Ama birazcık daha makyaj yaptığım güneş kremiydi. O yüzden güneş kremi falan yazmıyordu. Şimdi aşağı kata inip kahvaltımızı yapacağız. Aşağı katta görüşürüz. Bu arada 3. katı size bugün göstereceğiz gene. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı kata indik. Hemen gidelim mutfağa. Evet arkadaşlar, size şöyle koyuyorum. Evet, bugün kamerayı da alacağız. Evet. Ve nereden alacağımıza çok dikkat edin. Evet. Ne yapalım? Yumurta yapalım önce. Evet, yumurta yapalım önce. Ben yumurta istemiyorum ya. Bence yiyelim ya, tamam. Hayır. Üf, tamam ya, bir yumurta yiyecektik. Üf, tamam abi. Hepsi. Şuradan tavamızı çıkardık arkadaşlar.
Evet. Buradan 2 adet yumurta alamadık. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı koyuyoruz. Tık tık. Evet. Yumurtalarımızı burada ola dursunlar. Biz de evet, bunu arada bir çevirmek için şunu tutayım. Şuna spatulamızı alalım. Şurada sen de tabakları hazırla. Tamam. Evet, tabaklarımız da geldi şimdi arkadaşlar. Tabaklara öncelikle bir ne isteriz? Salatalık olsa, domates olsa bir de. Ha, patates yapacağız bir de, bekleyin. Tut şu domatesi. <laughs> Şunları ben bir koyayım. Şuradan patates kızartmasını alamadım ya. Ay, patates kızartması oldu ya bu zaten şu anda. Patates kızartması ya bu. Delireceğim. Bir de böyle şeyleri koymak istemiyorum diyorum ama bunu birkaç videoda daha söyledim ama öyle de bulunmuyor arkadaşlar. Kaç tane patates var? Evet. Tamam, yumurtamız ola dursun. Ben de o sırada bunları keseyim. Bunları şöyle koyalım. Yıkayacağız ya. Şöyle yıkayalım. Yıkandılar. Patatesleri orada dursun. Biraz sonra gene yıkarız. Biz de sizle o sırada bunları keselim. Bugün dışarıda mı kahvaltı etsek? Bir bakayım. Olur, gayet iyi. Okey arkadaşlar. Neyse, gene de burada hazırlayayım da ben. Keselim salatalığımızı. Domatesimizi de kestik. Buyur. Tamam. Şöyle dursun, zaten kirlendi, daha kullanacağız ya. Salatalık mı istiyorsun, domates mi? Domates. Tamam, o zaman ben salatalığı aldım. Sonracığıma su soğuk dursun. Karpuz keselim, bir şey olmaz. Güzel olur sabah sabah. Kestim arkadaşlar. Bunu da tabak lazım. Evet arkadaşlar, başka şeyler de yapacağım için bir tane daha tabak aldım. Karpuzu buna koyacağım. Yanına meyve de koyacağım birazcık. Bir tane daha avokado yeterli. Bunları da ekleyeyim. Evet, bunu yıkayalım. Okey. Ben bunu kestim.
Şeftaliyi de kestik mi koyabiliriz. Benim meyve salatası gibi bir şey yaptık zaten. O da hazır. Şimdi buna da sandviç gibi bir şey yapacağım. Hangi ekmekle istiyorsun? Normal ekmek. Tamam, ben bu ekmekle yiyorum. Daha çok seviyorum çünkü. Şöyle tost gibi bir şey yapacağım. Şöyle sürelim üstüne öncelikle. Bekle ben. Öncelikle bir ekmeğimizi zaten kesili olanlardan koymuştuk. Açtık. Sürelim. Bakın harika sos gibi bir şey oldu. Aynı tabağa koyacağız bunu. Ya da kendi tabaklarımıza koyalım. Yok ya, böyle dursun. Benimkini de yapalım. Neredeymiş ya? Şöyle bunu açtık. Sürelim. Oo, çok güzel duruyor. Benimki de oldu. Bunu da koyalım. Yumurtalar olmadı mı hala? Oldu oldu, bekle. Oho, tamam. Hazır. Ben koyayım bunları. Sen patatesleri iyice bir yıka. Okey. Bunu bir şöyle koyalım yine. Yıkanın, yıkanın derim size. Evet arkadaşlar, bunları da tabaklarımıza koyuyoruz. Evet. Onu da koydum. Bunu al bakalım. Tamam, hemen onu da bir sudan geçireyim o. Tamam, ocağı da açalım. Şimdi patatesleri keseceğim ocak ısınırken. Sen bir şunu tut. Evet, kestim. Koyabiliriz diyemedim. Koyduk. Bunu keselim. Bunu da koyduk. Bunlar ola dursun. Bununla gelen sen ilgilen. Tamam. Şunu yıkayalım. Evet, oldu. Şimdi ben çayı hazırlayayım. Tamam, çay zaten koyalım. O da pişsin yani. Şuraları daha düzenli yapsam mı? Neyse, böyle dursun. Ha, kranio yiyelim mi? Yiyelim ya, tamam koy. Tamam arkadaşlar, bekleyin. Evet, şimdi kraniolarımızı koyacağız. Şöyle açalım. Bunun yanına da bir şeyler koyalım mı? Ama güzel bir şey gitmez ki bunun. Tamam. Yanına da şundan. Evet. Kraniolarımız da hazır ama bunlara ben birazcık baharat katmayı seviyorum. Şunu tutarsan. Şöyle tuz katalım. Tüm baharatlardan istiyorsun değil mi? Evet. Baharat dediğim arkadaşlar tuz, karabiber, en iyisi soya sosu. Soya sosundan bol dökün, çok güzel oluyor çünkü. Bayağı bir şey yaptık bu arada yemeğe.
Tuzla karabiber sanki hiç yokmuş gibi de birazcık tat katıyorlar sadece. Bir de onlardan çok koymuyorum. Ama soya sosu bu işin harikası. Çok güzel oluyor. Soya sosuyla ben yavaş yavaş götüreyim o zaman. Bay bay. Evet arkadaşlarım, şimdi yemeğimiz geldi. Bu arada size bir bilgilendirme yapayım. Çok gerekli kendisi. Biz yaptığımız şeye tuz falan uygunsa onları katmak istiyorum. Video durdurulurken. Evet, şimdi kahvaltımızı yapacağız. Bayağı güzel duruyor. Evet. Öncelikle ben salata gibi şeyden başlamak istiyorum. Tamam, ben de tosttan başlayacağım. Tamam. Bayağı güzel. Evet. Patatesten de yiyeyim. Patates de bayağı iyi. Ben de bakayım. Harp bayağı iyiymiş patates de. Tostumu bitireceğim. Çok güzel tadı. Hadi bakayım bir şu tostun tadına. Bayağı iyi tost da. Her şey acayip iyi olmuş bu arada arkadaşlar. Salatadan biraz daha yiyeyim. Ay, salatadaki şu şey neydi? İsmini unuttum da bayağı güzelmiş. Şeftali. Karpuz değil, karpuz çok güzel tadı. Bayağı güzelmiş. Kıpkırmızı da karpuz. Ah. Yumurtamı da yedim ben. Tamam. Tamam da bu karpuz yemiyor mu? Tamam. Biz çayımızı koymamışız. Şöyle çayımızdan da içelim. Çay bayağı güzel. Harbi. Domates yiyeyim birazcık. Normal salatalık yiyeyim. Ay. Bayağı iyi. Tam yumurtamı da yiyeyim. Ya çıldıracağım arkada. Evet arkadaşlar, şimdi bunları da yiyelim. Bu da işte çok güzel ama en kötü şey buydu yani diğerlerinin yanında bence de. Çayımızı da içelim ve buraları toplayalım. Biz buraları toplayıp geliyoruz. Arkadaşlar yemeğimizi yedik.
Şimdi ise birazcık daha bekleyelim. Evet arkadaşlar, köpeğimiz Lia'yı unuttuk. Ona da biz bunları veriyoruz ve çok severek yiyor. Zaten doktor önerdi. Yani veteriner mi desem bilemiyorum. Şu daha demin koyduğumuzda birleştirip koyuyoruz ve çok güzel bir şey oldu. Evet arkadaşlar, onu ezip koyduk daha kolay yiyebilirsin diye. İçine soğuk su da koyduk şundan arkadaşlar. Bizim o içtiğimiz sudan koyduk. Onu da şimdi ben alıp geliyorum arkadaşlar. Daha siz de benimle gelin. Sonra da hazırlanıp gideceğiz işte. Bir gidemedik bu arada. Lia, uyandın mı? Sen de ne uykucusun Lia. Lia, kalk. Hav hav. Günaydın Lia'cığım. Hav hav. Şimdi gel bakalım. Buradan sulumu da unutmuşum. İyi ki gelmişim senin yanına. Gel bakalım Lia. Hev hev. Aa, durun, cüzdanımı unutuyordum. Sen burada bekle beni Lia. Şimdi cüzdanımı alayım. Atlas'ınkini de alayım da sonra ıslanmasın. Şimdi Lia'cığım gel bakalım, gidiyoruz. Arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Lia'ya da birkaç sürprizim var. Hev hev. Şey yok hadi. Arkadaşlar, bu arada Lia'ya niye sürprizin olduğunu öğrenmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İlerleyen vakitlerde bunu duyacaksınızdır. Neyse. Hev hev. Lia gelmeden söyledim. Al, cüzdanını unutuyordun. Ha, teşekkürler. Şimdi arkadaşlar kamerayı bize evde